Ey dağlar, ben nur olan Kur'an. Ben doğan yaşamım. Ben bir kapı değerinden çok daha üstün bir yaşam, ana kaynak olan yaşamım. Sevgiyim ama samanların yaşaması için çabalayan bir sessizliğim ben aynı zamanda. Saman ölü derler ya hani, ama yeşerirse yaşar. Ki biz o samanları yeşertecek birliğiz. Dimdik duruyoruz yoğunluklarda ve diyoruz ki ayrı gayrı yok, çalışın, çabalayın, halik olun, has olun, hasat olun. Dünya burada, bu yoğunlukta bunu yapıyor diyerek çalıştırıyoruz tüm kontrolcü kodları. Buyurun, ölmedik, buradayız. Buyurun, ruhun Kur'an'ı olan ışığız, buradayız. Vallahi billahi buradayız biz. Vallahi biz siziz, bunu bilin. Değerliler, doğanın gücünü artırmak üzere bu çalışmalar bu şekilde de yapılır. Zaman gelir sizi kontrol etmek üzere bu çalışmaları sistemden yaparız. Zaman gelir sessizlikleri dilleriz ve sizinle oluruz. Çoğunuzun görevi budur. Köklenmek, göklenmek, seslenmek ama sessizliği sistemden çok daha öte bir sessizliğe ulaştıracak olanların da sevgiyle size gelişleri ve sizinle dillenip sizinle yoğunlaşmaları şarttır. Bu nedenledir ki zaman sayfalanışında bu hep olur. Kimsenin sisteme inişi, kimsenin yoğunluğunda köklenişi göksüz olmaz. Kör zamansızdır ama gözü açıldığında zamanla dillenebilir. Bu nedenledir ki biz size körleri ve güçsüzleri de getiririz. Yemin etmiştik doğanın gücünü artıracaktık. Doğa güçleniyor, bunu biliniz. Biliniz ki yeni zaman sayfalanışları daha güçlü olarak yapılacak. Doğanın sessizliği dillenecek. Artık yeni zaman sayfalanışı bu yoğunlukla yapılacak. Düne daha güçlü bir dünü eklediniz ve daha ötelerdeki dünleri eklediniz ve hepsi daha güçlendi. Ve yeni zamanları daha yüce bir yoğunlukla kayıtlamaya başladınız. Bugünden sonra maya daha güçlenecek ve bu mayanın güçlenişiyle birlikte yaşam daha üstün bir yücelikte beşirin ışığını yenileyecek. Her dünya alıp götüreceğiniz bir tohumdur.
Her bir yüce kendini alıp götürürken kendi olan dünyayı da taşır. Biliniz ki taşıdığınız her bilgi dünyadır. Ve siz görevinizi tamamlayıp dünyadan göçerken siz dünya olup göçeceksiniz ki her nereye giderseniz oraya dünyayı taşıyacaksınız. Ama taşıdığınız nefes olmazsa yanılırız hepimiz. Çünkü taşınan keram tahtındaki o yol olmaz. Sizlerin nefes olup oralara götürüleceğinizi bilin. Hepiniz farklı dünyaları kodlayacak olan tanrılar olarak bu yoğunlukta çalışıyorsunuz. Ama kötülüğü önleyip yüreğinizi hak ettikten itibaren çok daha üstün dünyalara kontrollü olarak görev taşıyacaksınız. Dönün dünyayı seyredin dediğimiz zaman siz sizi seyredeceksiniz tüm yaşamlarda. İşte o gün biz birlik kuracağız. Ve bugün için daha önemli bir birlik çalışmasından size söz etmek istiyorum. Devre devre dünyayı hak eden birliklerin yeni zaman sayfalanışları için bugün dünya örtüsünü açıp dünya üstünden size anlatmaya çalıştıklarını biliniz. Dünya üstünde gök çörekleri yapılır, bilir misiniz? Dünyanın üst tabakalarında gök çörekleri yapılır. Bu çörekleri herkes tadar ama ekip olduğunuz zaman artık siz o çörekleri tatmadan da dinletebilirsiniz. Çünkü o çörek <coughs> sizin yüreğinizde ilim olarak kodlanmıştır. <coughs> Hepinizin yolu Allah'ın yoludur. Ama o yol bir tek yoldur. Bunu bilin. Allah'ın yolu olmak, olgun sistemlerle dürümlenmekten öte, olgun sayfalanışlarla kodlanmaktır. Değer biçtiğiniz kim varsa onlar sizi hak etmeye çalışır. Ama değer biçmedikleriniz de var ki onlar sessiz zamanların ışıkları halinde görev isterler. Kömür, hürmetle bildiririz ki kontrol dışıdır. Ama o kömür yandığında koruyuculuk artar. Sizi, tohumlarınızı ve tüm yoğunluklarınızı hepimiz ilimle dinlemeye çalışıyoruz. Vereceğimiz her şeyin görev olduğunu da bilmenizi istiyoruz. Bugün burada ilim tekniğini kodlarken çok zaman yaptığınızı yaptınız ve isim zikrettiğimizde orayı kayıtlardan çıkarttınız. Bunu yapmanız kendinizi hak etmeyişiniz midir yoksa hasatı yapmak dileyişinizin olmaması mıdır?
Bunu sizden bekliyoruz canlarım. Buna ben yanıt vermek istiyorum. Dünya altın bir ışıktır. Bunu hepinizin net anlamanızı bekleriz. Dünya örtüsünü örtmeden evvel dünyanın ışığını kodlamamız gerekir. Ama bu kodlama ilimle olur. Hepimizin ilmi bütünün resmi çalışmasıdır. Ve bütünün çalışmasında kişi ismi zikredilmez. Bu kesindir. Eğer ben bir isim zikredersem buradaki tüm yaşam o isimde kontrol dışı kalır. Ama isim kapıda, ışık halinde, yoğunlukta bütünün gücü ise oradaki o yol Allah'ın yoludur ve onu kodlayıp tohumlayabilirim. Onu kontrol altında tutabilirim. Ama yaşamı hak etmiş olan birliklerimi muktediriyetle dinlerken tüm sistemleri de dinlemeliyim. Değer biçtiğim hiç kimse yoktur. Ama devre tahtımda ışık olduğunda bütün kötülükleri aşıp geçerim. Şikayet ettiğiniz konuya gelince, kelamımda ilim, diriliğimde hakiki yol ve bütünlüğümde Kur'an varsa da aşkımda, şavkımda insanlık vardır. Bunu bilin ki insanlık tektir. Bunu bilin. Kimse diğerinin dışı değildir. Bir tek insanlık ve o insanlığı biz her gün göreve alıyoruz. Sanmayın ki biz bizle çalışırız. Sadece bizle, tüm insanlıkla çalışırız, bunu biliniz. Ama onların oğul vermeleri, yoğunluklarını kontrol etmeleri ve ışığa varmaları kelamla olacak. Kelam hak edildiğinde yaşam hak olur. Kökü kör olmayanın gücüyle dürümlenenler ilmi hakikiyette dillenebilirler. Sevgiyle sizleri kucaklıyorum ama bundan sonraki süreçte lütfedin de kontrolsüz gelmeyin. Hepiniz daha ilmi, daha hırsız, daha ışıklı gelin ki sizinle daha yüce bir çalışmada yapmaya niyetliyim. Buyurun, görevinizi alın ve gidin. Ama daha ötelerde, daha yücelerle olmanıza imkan veremem. Gelişinizi hak ettiğiniz an görevinizi de hak ettiniz. Ama bundan sonra son sözü söylerken nefesimde söyleyin ki kalem siz olun. Yazın ve yarınlaşın. Aha şimdilik işte bu.